Hazreti Muhammed, kızı Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali'ye verince birçok kişi ona düşman oldu. Hazreti Muhammed bu kişilerin kıskançlıklarını biliyordu. Resulallah bir gün mescidin önünde Hazreti Ali, Hazreti Selman ve diğer ashablarla oturuyordu. Hazır bulunanlar arasındaki inkarcı 7 kişi Allah'ın aslanı Hazreti Ali'nin can düşmanıydılar. Ancak inanmış gözüküyorlar ve Hazreti Muhammed'in çevresinden ayrılmıyorlardı. Hazreti Muhammed Hazreti Ali'ye dönerek şöyle dedi: Ey Ali, bu dostların canı sıkılıyor. Durumlarından bellidir. Şöyle bir yol gezmeye götürsen biraz açılırlar. Kinden, çekememezlikten kurtulurlar. O 7 kişi Hazreti Ali ile yola koyularak kentten uzaklaştılar. Bir hayli yürüdüler. Çorak bir yere vardılar. Yorgunluk ve susuzluk canlarına tak etti. Güneş kızdırıyor ve serap genişliyordu. Susuzluktan bunaldılar. Hazreti Ali'ye sitem ederek şöyle dediler: Seninle olmanın cezası susuzluktan ölmek midir? Sana iman ettik, Müslüman olduk. Hazreti Ali sabırlı olmalarını, umutsuzluk göstermemelerini, Allah'ın izniyle suya kavuşacaklarını söyledi. Yine yola koyuldular. Kısa bir süre sonra karşılarında bir mağara gözüktü. Mağara bir hayli uzaktaydı. Sonunda mağaraya vardılar. Hazreti Ali onlara şöyle buyurdu: İçeri girin, soğuk bir pınara varacaksınız. Kana kana su içersiniz. İçlerinden birisi söyleneni yaptı. Mağaradan içeri girince Hazreti Ali'yi pınarın başında oturuyor olarak gördü. Bu duruma şaştı, kaldı. Dışarı çıkıp orada da Hazreti Ali'yi görünce daha çok şaşırdı ve arkadaşlarına söylemedi. Arkadaşları ona şöyle söylediler: Bu yerde su var mıdır? Varsa söyle, biz de içelim. İçeri giren kişi şöyle cevap verdi: İçeride bir çeşme var ki suyu canlara can katar. Öyle bir su ki ölüler içse cana gelirler. Öteki 6 kişi de mağaraya girince Hazreti Ali'yi suyun başında gördüler. Bu olağanüstü duruma inanmadılar. Hazreti Ali'ye sihirbaz dediler ve kinleri daha da çoğaldı. Susuzluklarını giderdikten sonra Hazreti Ali onları alarak Medine'ye geri döndü. Hazreti Muhammed onlara neler gördüklerini sordu. Başlarından geçeni anlattılar. Hazreti Resulallah, Hazreti Ali'ye inanıp bağlanmalarını, kuşku içinde olmamalarını emretti. Bu durumun üstünden nice günler geçti. O 7 inkarcı Hazreti Ali'ye yine düşmanlık ederek şöyle dediler: Ali bizim topluluğumuzu kırdı, yakınlarımızı öldürdü, kalanları kılıç zoruyla Müslüman etti. Yiyecek ekmeği, giyecek eskisi bile yok. Hanımı yamalar içindedir. Böyle birine niye boyun eğelim? Bizler çok zenginiz ve malımız, mülkümüz var. Araplardan malı bizden çok olan yoktur.
Onu inkar etmek bizim işimizdir. Bu sözler Hazreti Muhammed'e bildirildi ve o yedi inkarcının fesatlıkları anlaşıldı. Hazreti Muhammed onları çağırarak şöyle buyurdu. Niçin sözünüzden döndünüz? Benim yanımda verdiğiniz sözler nerede? Bu sözleri duyan o yedi inkarcı baş eğip sustular. Duruma tanık olan sahabeler şöyle söylediler. Ey Muhammed! Söz verip dönenlerin ümmetlikle ilgileri yoktur. Allah bile onlardan hoşnut olmaz. Bunlar lanetlik oldukları için kızgınlıklarını belli ettiler. Hazreti Muhammed yine Hazreti Ali'yi çağırarak şöyle dedi. Ey Ali! Bu yedi inkarcıyı al, biraz gezdir. Belki gönülleri kuşkulardan kurtulur ve Allah'ın iyiliğine erişirler. Hazreti Ali onları alarak uzak bir ülkeye götürdü. Gittikleri yerin adı Abdülmümin idi. Oradaki herkes Hazreti Ali'ye iman etmişti. Gelenleri saygıyla karşıladılar. Hazreti Ali o yedi inkarcıya siz şöyle çevreyi gezin, öteye beriye bakın diyerek uzaklaştı. O yedi kafir ulu bir çimenlik gördüler. Çiftçinin biri ekin ekiyordu. Selam vererek çiftçiye yaklaştılar. Bir baktılar ki bir yanda tohum ekiliyor, diğer yanda başak olup biçiliyordu. Donup kaldılar ve bu duruma akıl sır erdiremediler. Ekini eken çiftçi her gelip geçtiğinde aynı şey oluyordu. Çiftçi sürekli şöyle diyordu. Hazreti Ali'yi inkar edenlere lanet olsun, onların yeri cehennem kuyusudur. Buğdayın ekildikten hemen sonra olgunlaşmasının sebebi bu sözlerdi. Çiftçinin bu durumu o yedi inkarcıyı hayrete düşürdü. Bu olanlara güldüler. Çiftçi neden güldüklerini sorarak şöyle dedi. Sizler kimlersiniz? Allah'ı nasıl bilirsiniz? Sizler buraların insanı değilsiniz. Yaptıklarımı görünce hayrete düştünüz. Gelin burayı biraz sürün ve burada biraz bekleyin. Bir iş için eve varmalıyım. Ama benim Hazreti Ali için söylediklerimi siz de söyleyin. Dediklerimi yerine getirirseniz tohum ekildiği an büyür ve ekin olur. Çiftçi bunları dedikten sonra gitti. Bu yedi inkarcı şöyle söylediler. Biz de tarlayı sürelim. Buğday hemen büyür mü görelim. İçlerinden biri sabana yapıştı. Ama Hazreti Ali'yi anmadı. Saban toprağı yarmadı ve tarla sürülmedi. Biraz sonra çiftçi geri döndü. Bunların ektiklerinin bitmediğini gördü ve şöyle dedi. Ekilen niçin büyümemiştir ve olgunluğa ererek yetişmemiştir? Benim gönlüm sizden kuşkuya düştü. Demek ki benim söylediklerimi söylemediniz. Bu yüzden hizmet göremediniz. Bu yedi inkarcı şöyle dediler. Söylediklerini biz de söyledik. Çiftçi onlara şöyle cevap verdi. Haşa, yalan söylüyorsunuz. Siz Hazreti Ali'nin düşmanlarısınız. Hazreti Muhammed'in ümmetinden olanlar Hazreti Ali'nin yüceliğinden kuşkulanmaz. O Allah'ın aslanıdır. Onun birçok faziletlerini görmüşsünüz ama kesinlikle inanmamışsınız. Hepiniz onu inkar ediyorsunuz. Hatta ölümünü düşünüyorsunuz. Yürüyün gidin buradan.
O yedi inkarcı, çiftçiyi sihirbaz olmakla suçlayarak şöyle dediler. Nasıl olur da tohum toprağa atıldığında ekin olur? Bu çiftçi cadıdır ve Ali'nin arkadaşıdır. Böyle söyleyerek Hazreti Ali'ye inanmamakta direndiler. Hazreti Ali'nin yanına geldiklerinde Hazreti Ali onlara neler gördüklerini sordu. O yedi inkarcı hiçbir şey görmedik, yalnız ıssız bir yer gördük diyerek yalan söylediler. Bu konuşmalardan sonra Hazreti Ali ve yedi inkarcı Medine'ye döndüler. Selam vererek Resulullah'ın yanına geçtiler. Resulullah şöyle sordu: Ali ile nerelere gittiniz? Neler gördünüz? Ali size ne tür erdemler gösterdi? Bu yedi inkarcı gördüklerini gizleyerek şöyle söylediler. Biz hiçbir şey görmedik. Bu yerden başka bir yere gitmedik. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Ey Ali! Allah bir cismi yaratıp can vermeden, daha doğmadan önce yüce kıldı. O da hakkı bildi. Yazılan bozulmaz. Hazreti Ali bu sözleri duyunca şöyle cevap verdi. Çok doğru söyledin ey Allah'ın sevgilisi. Sana uymayan imansızdır. Senin buyruklarına kulun candan bağlanması gerekir. Ahmet ile Ali'yi bir bilmeyenler, iman etmeyenlerdir. Ali'yi Muhammed'den ayrı bilen şeytandır. Ali'nin soyunu yüceltmeyen Resulallah'a ihanet eder. Mahşerde ona şefaat yoktur.